Merhaba arkadaşlar. Şimdi o ilk önce arkadaşım Alara var.
Merhaba.
Bizi de izleyecek olan kardeşim Eray var. O da bizi izleyecek.
Oturduğumuzda.
Şimdi seç kartını seç oynayacağız. Kartları karıştıracağız. Ne çıkarsa onun yaptığı, onun dediğini yapacağız. Sen de izleyeceksin kardeşim, tamam mı?
Hadi taş kağıt makasla başlayalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Ege'nin
İlk ben başlıyorum arkadaşlar. Bunu seçtim. 20 saniye tek ayak üstünde dur.
Yes. Ben daha çok seviyorum ama şuraya.
Tamam, duralım. Şunu şöyle şuraya koyalım.
Aynen. Bir tane şöyle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Üstüme düştü. Daha kaç saniyeydi? 20 saniye. Aa, dur dur, 13 devam et.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam.
Buraya koydum. Şimdi ben seçiyorum.
Sıra sen seç. İzliyorsun değil mi? Hadi bakalım.
Bakayım. Ne yazıyor? Ya of, tavuk taklidi yap ya.
Tavuk taklidi yap Alara.
<laughs> Ya of. Hiç hep sinir olduğum şey çıkıyor. Bak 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 bak. Kaç tane?
Bilmiyorum. 20 saniye yap.
Sen içinden. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Böyle yapayım değil. Taklidi yap dedi ama ses çıkar deme. <laughs> Çok sinirli.
Tamam. Sıra ben yapıyorum.
Allah'ım ne olur kötü şey versin.
Açalım bakalım ne çıkacak.
Ne?
Ördek taklidi yap.
Oo, taklit taklit bitmiyor. Yetmez daha. 20 saniye. Bak bak bak.
Tamam.
Tamam hadi sen.
Hayır, sen izleyeceksin, tamam mı kardeşim? Sen izleyicisin. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Küçük bir şey kesin kötü bir şey çıkacak eminim. Pas! Allah pas çıktı.
Pas çıktı.
Bir de bir tane pasımız vardı.
Ben alıyorum.
Onu da ben harcadım. Kesin kötü bir şeyler Aslan mı?
Aslan taklidi yap. <laughs> Ne biçim aslan taklidi?
Aslan. Oo diye geçti. 20 saniye yapıyoruz.
Hayır, 20 saniye değil.
10.
10.
Tamam. 10 oldu.
<laughs> Çok kötü oldu.
Bismillah. Bakıyorum. Gene küçükten inşallah bir şey çıkar.
Son iki kartımız kaldı.
Tamam, biliyorsun.
Son iki kartımız kaldı arkadaşlar bu arada.
Ya hiç istemedim.
Hubele dansı yap.
Kaç saniye?
Hubele dansı yapsın.
10 saniye. 10 saniye.
Hayır, 30 40 saniye yap.
Ya hayır ya.
Hayır. Ya da 5 saniye yap.
Nasıldı?
Hubele hubele diye.
Ha, gezeceğim mi?
Hı?
Hobele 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 hobele.
Hubele.
Bitti.
Hayır, daha 4 oldu.
Hobele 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 5. Bitti.
Tamam.
<laughs>
Ben yapıyorum.
Son kartı sonra ben seç.
Bu ne? 5 kere zıpla.
5 kere zıpla. Ama kolay çıktı.
Çok basit. 1, 2, 3, 4, 5.
Ben olsam tavana uçmak için her şey elimden geleni yaparım. 5.
5 sınav çek.
Şınav. Şu mu?
Hı?
Ay 40'tı sandım, korktum bir an. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.
Biraz fazla zorlandım.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup yorum atmayı ve yorumlardan paylaşmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.